Güneş Doğu ve kuzeni Nisa tencerede yemek pişiriyorlar. Ne yemeği pişiriyorsunuz Güneş Doğu?
Pilav.
Pilav mı yapıyorsunuz?
<laughs> Elimi.
Peki bu çok sulu olmaz mı bu pilav?
Hayır. Ama bu biraz acı görünüyor.
Acı mı görünüyor?
Biz onu ara attık.
Peki pilavın içerisine ne atıyorsunuz?
Pilav. Pilav.
Tarifini yapar mısın pilavın?
Evet.
Bir yapın bakayım.
Bana küçük gerek.
Kaşık mı? Bak al. Şurada çöp var, al. Ha, o kaşık olsun.
Onları ver.
Ama üstünüzü de ıslatmışsınız.
Ben elimi, baba ben kolumu çektim.
Bak Nisa, üstünü çok ıslatmışsın. Evet, Nisa çekmemiş ama kolunu. Güneş Doğu ve Nisa pilav pişiriyorlar şu anda. Artık pilav mı yoksa doğanın bahşettiği bütün yaprak elma mı o?
Baba bak bu da elma.
Aferin.
Elmayı soydum.
Şu an pilavın içerisine Güneş Doğu elma da attı.
Yani soyan atıyorum.
Soğan da mı atıyorsun?
<laughs> Biraz acı biber.
Aferin. Biraz da acı biber mi atıyorsun?
Bak bu acı biber.
Çok güzel.
Şimdi de tuz da atıyorum. Bak.
Tuz da mı atıyorsun?
Bak bu tuz.
Aferin, at bakalım.
Bak. Şimdi bak. Şimdi böyle yapıyoruz ya. Şimdi bunu açıyoruz ya.
Evet.
Değil mi?
At.
<laughs> Yanağımı da geliyor kuş gibi.
Pilavın tadı güzel olacak mı acaba?
Evet.
Ya bence bu bir çeşit türlü gibi geliyor bu bana.
Senin için yapıyoruz. Hı?
Türlü türlü bir yemek çeşididir türlü. Ne bulmuşsanız atmışsınız içerisine o yemeğin. Sanki pilav olmuyor gibime geliyor.
Ama bu da iyi.
Tek tek kopar. Tek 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 tek. Hepsine birden gücün yetmez ha. Ne oldu? Bir şey olmaz. Tek tek kopar, tek tek. Heh, bak o şekilde. Hadi bay bay yapın. Bay bay.
Bay bay.